Arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün sizinle Esrarengiz Kasaba kitabını inceleyeceğiz. Başlayalım. Böyle. Trendyol'dan alabilirsiniz bunu arkadaşlar. Birazcık pahalı olabilir ama. Ama yani bir fansanız, arkadaşlarınızla oynuyorsanız vesaire çağıracaksanız falan. Yani ben tercih ederim. Güzel bir kitap. Böyle. Böyle bu sayfalar falan. Güzel. Yani seviyorsanız alın. Trendyol'dan şey yazacaksınız yeter ki. Söylemeden önce arkadaşlar, arkadaşım için söyleyeceğim. Siz gittiğinizde ben yoksam yani gittim. Üzgünüm yani Yağmur. Soğuk olmuştu ama annem gitmek istedi. Neyse, devam edelim. İşte onu nereden alacaksınız biliyor musunuz? Gravity Falls boşluk sonra Journal 3 yazacaksınız. Bitmiş de olabilir stek. Çünkü az kalmıştı. Son anda almıştık biz. Yani böyle seviyorsanız böyle. Gnomes nerede Gnomes? Ha, the Gnomes. Yani ben bayağı seviyorum aslında. Hoşuma gidiyor. Bu arada arkadaşlar, İngilizce değilse orijinal değildir kitap. İngilizce ise orijinaldir kitap. Vallahi. Böyle Türkçe falan okursun falan diyorlarsa onlar sahtedir. Onlar baskı yapıyor. Bu direkt yazılıyor. Bir tanesi yapıldıktan sonra ise direkt bu da baskı yapıyor ama yani bayağı bir güzel kitap. Yani ben tercih ederdim almak. Böyle. Dipper ve Mabel'ın kitabını alalım. Bir dakika. Arkasını gösterelim. Arkası da böyle. 1500 liraya falan. Yani güzel bir para. Alınır. Yani arkadaşlar, bu kitapla bu kitabın ağırlığı aynı değil. Bunu iki parmakla da taşırsınız. Bu kolay ama bu tine. Çok ağır bir şey. Güçlü yani.
Anca bunu 4 parmak 5 parmakla falan taşırsınız. Ağırlık bayağı bir ağır. Hatta göstereyim. Ağırlığı. Tabi sayılırsın. Dur ayak algılasın. Lan bu o kadar ağır bile değilmiş. Lan 0 kilo mu gerçekten bu? Neyse kendi kilomu göstermeyeceğim. Yani ağır bir kitap. Yoruldum. Ben bunu 10 parmakla falan taşırım. Sararım ya da Dipper gibi. Yani <clears throat> şu kitap da güzel. Yani güzel bir kitap. Yani bunu da tercih ederim. Dipper ve Mabel'ın Dipper ve Mabel'ın Gizem Rehberi ile aralıksız eğlence yazarsanız sanırım Trendyol'a çıkar gibime geliyor. Çünkü da eskiden almıştım. Çıkar mı bilemiyorum. Böyle konuşmalar falan, eğlence. Böyle güzel bir şey. Kaşındım mı? Heh. Yani ben tercih ederim. Şu sayfa da çok hoşuma gider benim. Bakın. 137. Bir dakika. O sayfalarla ilgili bir şey açacağım buradan da. Arkadaşlar hatta vazgeçtim. Bu sayfayla ilgili bir şey açacağım buradan. Bulabilirsem. Çok gittim. Gerilerde olması lazım çünkü onun. Ya. Bulup geliyorum. Yaptım arkadaşlar. Bakın. Böyle tam gözüküyor mu? Aynı şeyler falan yazıyor. Bu adam. Aslında burada arkada saklanan yazıyormuş. Bir dakika. Buradakilerin Türkçe yazısı var. Allah kahretsin neyse. İnşallah gözükmüyorumdur. Lan. Arkada saklanan. Ya of, uğraşamam. Yani böyle bir kitap. Ben yani alırsanız okursunuz. Güzel bir kitap. Hele bu kitap bir efsane.
Böyle buraya dokunursanız farklı bir şey duyu. Burada da farklı bir duyu falan. Parlak bir de. Burada da falan yırtık kısımlarda da sanki gerçekten yırtıkmış gibi. Böyle böyle. Buna böyle ses çıkıyor böyle. Bu da yani gördüğünüz gibi güzel detay. Böyle burası falan. Yani arkadaşlarınıza hava atmak istiyorsanız alabilirsiniz. Güzel bir kitap. Ben severim, parlak. Parlak bir kitap. Bakın parlaklığa bakın. Fazla parlak. Görüyor musunuz bilmiyorum ama bayağı güzel bir parlak. Orijinal olduğunu falan dokularından anlıyorsunuz. Ya da Türkçelerden falan. Türkçe ise şeydir arkadaşlar. Türkçe ise sahtedir. İngilizce ise orijinal. Yani böyle. Böyle işte. Neyse. Son bir espri daha. Bir dakika maskemi getir. Tamamdır. Getirdim. Bakın. Çak bir beşlik. Ve bye bye.